Günaydın kızlar, hayırlı sabahlarınız olsun inşallah. Yeni bir güne hoş geldiniz diyorum. Bakın şöyle kahvaltımız geldi. Size göstereyim, bir kahvaltı gelmiş bize. Etleri de gayet iyi kızlar buranın, öyle şeyi değil yani, taze taze geliyor bakın. Kahvaltı bu ne? Bakalım. Haşta kızarmış patates falan. Dün de haşlanmış yumurta falan vardı annem. Yani güzel. Şimdi yumuşak ekmek. <laughs> Hadi bakalım. Kahvaltımızı yapalım. Biraz daha dinlenirim. Ondan sonra kalkarız işte. Öğlen yemeği falan da yedikten sonra aşağı gider biraz dolaşırız hep beraber, değil mi? Yani bugün kendimi tabii ki de daha iyi hissediyorum. Ama öyle yani şey değil de kötü de değilim. Maşallah iyiyim yani. Şu peynirlerini çok sevdim kızlar. Şu örgülü var ya. Acayip lezzetli. Hadi bakalım. Bana afiyet olsun. İşte biz sadece kızartmaları böyle türlü yemeklerini Türkiye'dekileri hep önceden kızartıp sonra yemek yapıyorlar. Bu da bana acayip yağlı geliyor. Niye öyle yapıyorlar ki bilmiyorum. Her şeyi önceden kızartıyorlar, patatesi, baldırcanı falan. Ama çorba da çok güzeldi. Böyle nohutlu mohutluydu, tam bellik. Ay yoğurdumu da bitireyim. Ondan sonra aşağı hep beraber kahve içmeye gideriz. Hadi bakalım. Evet kızlar, hazırlandım. Serap'ı bekliyorum. Kız daha yeni hemşire geldi. Can'la telefonda konuşuyorum. Bana çiçek gelmiş. Ay kim gönderdi acaba bana çiçeği ya? Çok merak ediyorum. Şimdi aşağı gidersem alacağız. Bakalım bir kim göndermiş kızlar. Can'ın göndermediği kesin yani. <laughs> Ama kesin bir takipçi ya da burada bir arkadaş göndermiştir. Hadi gidelim. Evet kızlar, şu güzel çiçekler gelmiş bana. Maşallah çok güzel ve zarif çiçekler göndermişler. Henüz kim gönderdi hemen bakacağız beraber. Yani Can'dan değil, bu bir garanti. Onun garantisini verebilirim. Şöyle bir yazısını. Şurada da bir not var. Yasemin kardeşin demiş. Çok teşekkür ederim Yasemin'ciğim. Yasemin de benim arkadaş, geçen buluştuydum ya. O göndermiş ve bir de çok güzel bir not yazmış. Böyle zoomla istersen biraz. Güzel dileklerde bulunmuş. Çok çok teşekkür ederim bu ince incelik için. Can gör. Can. Millet neler alıp gönderiyor. Mustafa Bey. İnşallah eve gelince bu sefer gül mül alırsınız var. Geçen sefer de yok. Geçen sefer doğum günüme Kadir'e aldırtmıştı. Ama o doğum günüydü Can.
Değil mi? Çok teşekkür ediyoruz ve kahve içeceğiz şimdi kızlar. Hadi bakalım. Sonra yine odada detaylı detaylı konuşurum. Ameliyatla ilgili konuşurum. Ağrım sızım var mı? Tabii ki de yok. Onları zaten size tek tek anlatacağım hepsini nasıl geçtiğini. Şimdi keyif zamanı. Kameracı out.
Kameracı.
Kameracı çok şey.
Yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek.
Işık ışık mı gelir? Böyle bir bakayım nasıl. Ama bilmiyorum sesim gelir mi acaba? Biraz öne geleyim. Kafedeyiz ya, aşağı indik. Sevcancım gitti. Görüştük, kahve içtik. Çok teşekkür ederim. Kendisiyle de tanıştığım için de çok çok mutlu oldum kızlar. Gördüğünüz gibi dolaşıyorum. İyiyim işte. Yemek söyledik kendimize. Çünkü yukarıda hani öğlen yemeğini yedik. Baya baya zaman geçti. Akşam yemeğimizi de böyle kafede yiyelim dedim. Manevi kızımla. <laughs> İstanbul'da bıraktığım evlatla. <laughs> Yemek yiyeceğiz. Bu arada da biraz kızlar tabii ki de benimki tamamen bedava değil. Ama bana güzel bir indirim yaptılar. Çok çok teşekkür ediyorum buradan. Çünkü benden görüp de giden bir sürü kişi olmuş. Onlar da teşekkür amaçlı bana güzel bir indirim yaptılar. Ama şöyle bir şey de dediler. Eğer benden gittiğinizi söylerseniz bir de kod istedim size. Dedim bari hani onlar da faydalansın. Biraz indirim yapar mısınız benden gelenlere? Onlar da dedi ki Nare 10 söylesinler. Kod yazarım buraya. Siz eğer o kodla randevu alırsanız ameliyatlarınız için her tür ameliyatı yapıyorlar zaten. Onlar da size güzel bir indirim yapacaklar. Gerçekten insanlar iyi ilgileniyorlar. Öyle de bu bir reklam değil. Kızlar beni ilk başından beri de biliyorsunuz. O zamandan beri de hani o zaman hala tüm full ödemiştim yani <laughs> paramı. Şimdi bana daha güzel bir indirim yaptı. Siz beni tanıyorsunuz. Ben öyle reklam peşinde, hani para peşinde olan bir insan değilim ki. Bana bir sürü hani herkes ürününü gönderiyor. Karşılığında bir kuruş para bile almıyordum. Sadece ürünleri size gösteriyordum. Hani böyle yapan çok iş şeyler var. Ama Allah biliyor hani öyle bir niyetim yok. Doktordan da gerçekten memnun olduğum için buradaydım. Yoksa beni bedava yapacak bir doktorum vardı. O Funda Hanım bana teşekkür amaçlı bütün bu ameliyatlarımı yapacaktı. Ama ben de Tolga Hoca'yı tanıdığım için dikişini gördüm, yaptığı işleri gördüm. Benim yine bir çok yakın arkadaşlarım da gelip oldular. O kadar takipçilerim geldi oldu. Aha daha dün yine biriyle karşılaştım. Ameliyat olmuş ve herkes çok memnun olduğu için ben de Tolga Hoca'yı kabul. Hem de dürüst bir insan. Öyle bir yani nasıl diyeyim öyle havalı bir doktorlardan değil bile insanı konuşurken sizin gözünüzün içine bakmıyor. Hani şey etmiyor. Sizi rahatsız etmiyor. Hani yere bakıyor saygısından.
O derecede değerli bir insan oldu benim gözümde. Ama soracaksınız her cevabı, sorunuza cevap veriyor kızlar. Hem o hem ekibi hem arka planda hiç görünmeyen o ameliyat yerindeki hemşireler o kadar iyiler ki size anlatamam. Yani bu niye yalan söyleyeyim size? Ben sizin canınızı şeyinizi niye riske koyayım? Ha, herkesin bir ağrı seviyesi vardır. Hani ben mesela hiç hissetmiyorum. Diyorum ya hani demin arkadaşım da diyor maşallah diyor hiç olmamış gibisin. Normalde kol ameliyatı yapan kişiler bunları böyle kaldıramıyor. Yani tutamıyor. Evet dikişim şuradan. Ha, bak şimdi göstereyim size kollarımı. Rambo kollar nerede? Gitti. <laughs> Lingir lingir sağlay mendilleri gitti. Ki çok rahat geçiriyorum. Hani bu benim bünyeme ait. Tabii ki olur. Belki siz acılı çekersiniz. Ağrısızınız olabilir. Ama bunun geleceğini düşünün. Hani güzel olacak. Bu ağrılar geçicidir. Hani varsa da ağrı çeken varsa da sabredin. Biliyorsunuz her zaman bu tür ameliyatlar yazık kolun mu koptu kameracığım? Benim bir çenem açıldı mı açılıyor.
Devam.
<laughs> Bu ameliyatlar süreç istiyor, zaman istiyor, sabır istiyor. Hemen doktor size ameliyat etti diye her yeriniz güzel olmuyor birden. Bir ara şişiyor, geri öde. Benim vücudumda da hala bile doktor dedi ki hala ödemlerin var dedi. Onlar gidecek. Hani aşağı karnımın tam oralarında ödemler var. Sabırlı olacaksın dedi. Bir sene içerisinde hepsi güzelleşecek. Bakın mesela göz kapağımı gel göster kız, yakına getir. Hiçbir iz, çizgi yok. O kadar memnunum ki. Şey eden asistan var ya aşağıda, doktorun asistanı diyor ki aşağıda şakalaşıp görüşüyorlar ya hep ameliyat yerinde. O hocaya diyor ki Tolga hocam diyor Narin Hanım bayağı bir gençleşmiş. <laughs> Dedim baya vallahi dedim gençliğim herhalde göz kapaklarım alındı dedim. Ondan genç duruyorum daha. Çok şükür başka bir yapılacak, çizilecek bir yerim kalmadı benim. Benim amacım zaten o çok kilo verdiğimden dolayı salkan vücudumu geri düzeltmemdi. Ve bu da her kadının hakkı diye düşünüyorum. Parası olan her kadın yaptırsın. Kendiniz için yapabileceğiniz en güzel şey. Düşünün yani ya kendini iyi görmek, güzel görmekten başka bir şey ne var? Dünyanın derdi bitmez, tasası bitmez, sıkıntın bitmez. Bitmez. Yani kendin için yap bir şeyler, kendine iyi hissettir. Şimdi benim bu mutluluğumu ben kimseye anlatamam. İçimde deli deli mutluyum yani. Diyorlar bu parayı nereden getirdin? Nereden getireceğim kız? Adam 4 vardiya <laughs> çalışıyor. Can yazık. Sabah gidiyor, akşam gidiyor, öğlen gidiyor. Aha çocuklar da çalışıyor, hepsi destek oluyor. Vallahi demiştim zaten Can'a gidip kredi çekeceğim. Borç altına <laughs> gireceğim. O göbeğimi kestireceğim. Ne yapalım? Mecbur.
Ben de çok şükür YouTube'dan gelirim var, kazanıyorum. Ben de kendime biraz köşe bir... Beni görüyorsunuz, öyle ne bir kıyafet alışverişim var çok, ne bir takı, ne bir şey değil mi? Sadece aldım belki fincanla <laughs> tabak. Gerisini ben de kendime biriktiriyorum tabii ki hastalıklarım için ama sırada ehliyetim var. İnşallah iyileşeyim. Şu 6 ay bir süreci geçireyim. Serapcığım bir dahakine teyzen ehliyetle gelecek.
İnşallah.
İstanbul'da araba kiralayıcısı kız beni ezim ezim elerler trafik.
Güveniyoruz sana.
<laughs> Bana küfür eden edeni olur gayrı. Bu nereden gelmişti? <laughs> Trafikten oldu.
Trafik biraz sıkıntı.
Vallahi durdurur döverler kız beni arabadan. <laughs> Vallahi. Yok İstanbul'da sürmeyeceğim. Ama söz sen oraya gezmeye gelirsen ben seni gezdireceğim.
İnşallah. İnşallah canım benim.
Vallahi gel kız. Gel gez. Hadi bakalım sonra yine konuşuruz kızlar. Ha fiyatı söyleme dedim değil mi? Ha mesela kol ben bacak fiyatını söyleyecektim.
Aha, evet.
Kızlar kol 3300 euro. Bacak da 3300 euro. Ama bunları kombine yapıp kombine estetik olduğu zaman ben çünkü özel hani şey ettim, kombine her zaman size diyorum daha karlı. Hani başka bir yerlerinizi yapacaksınız. Tek yaptığınız zaman da pahalı. Çünkü bunların sebebi de ameliyathaneleri kiraladıkları için. Hani her seferinde bir ayrı ayrı bir kiraladığın zaman ayrı bir bütçe ödüyorlar hastaneye. Kombine olunca mesela diyelim o gün ameliyathaneyi tüm kiralıyor. O gün tüm işlemlerinizi yapıyor. Bunu da bildirmiş olayım. Benim kodumu da unutmayın, yapmak isteyenler güvenle yapabilir. Eğer hatta Türkiye'deyseniz gelip önce de görüşme şansınız var. Gidip görüşebilirsiniz doktorlardan falan değil mi? Bizim öyle bir şansımız yok. Biz mesela yurt dışındakiler işte yardımcılarıyla hani sayfayı yöneten kişilerle irtibatta oluyoruz. Ameliyat olacağımız sabah doktorumuzu görüyoruz. Ama burada yaşayanlar kendisi de birebir doktorun ofisinde randevu alarak gidip doktorla detaylı detaylı konuşabilirsiniz. Hani bu özelliğiniz de var. Ya da hatta yurt dışından da kendinize önceden termin alıp ameliyatınızdan 3-4 gün önce konuşabilirsiniz kendinize. Hadi bakalım kızlar. Sonra yine görüşürüz. Evet kızlar, yemeğimi de göstereyim, öyle unuttum. Kekikli piliç aldım. Çok lezzetli. Eğer gelirseniz bundan yiyebilirsiniz. Tadına birebir baktım. Hele patateslerine bayıldık. Acayip taze ve çıtır çıtır. Bunun tadı güzelmiş. Dedim kısa bir göstereyim size hemen. Bu çılgın Serap çıktı. Gelin mi gelin mi diyor. Kesin bir işler çeviriyor. Gel.
Hazır mısın?
Hazırım bak.
Biraz heyecan yap.
Tarararam, tarararam. Bakın heyecanlı. Ana çiçek mi geldi bana? Ay Allah'ım Allah'ım. Hem de turuncu güller. Ay bu gerçek mi kız?
Öyle yardımcı
Ay nasıl güzel. Aa, bunu kim gönderdi?
Sürpriz işte, açıyoruz.
Aç aç oku.
Ben biliyorum ama.
Vallahi. Ay nasıl güzeller ya. Vallahi çok mutlu oldum.
Avrupa Med.
Avrupa. <laughs> Ay teşekkür ederim. Ailesi olarak sizlere geçmiş olsun dileklerimizi sunar. Sağlıklı günler dileriz. İşte ben.
Çok tatlı renkleri.
Vallahi çok güzel. Aa, kızlar bakın bacınız fenomen olmuş. Tebrikler geliyor. <laughs> Şaka yapıyorum. Vallahi gerçekten çok mutlu oldum. Ve aşırı güzeller. Değil mi? Ay nasıl güzeller.
Demin telefonda söylediler sürpriz diye.
He.
Ben de aşağıdan aldım.
Hele ondan diye yanındaki bayana verir misin telefonu diye. Çok teşekkür ediyorum Avrupa Med ekibine.
Evet.
Vallahi Allah razı olsun. Siz beni mutlu ettiniz. Allah da sizi mutlu etsin. Ne diyeyim? Çiçekler çok güzel ya. Hemen suya koyak. Bir öbür bardağın yanına koyalım.
Tamam.
Vallahi bugün beni mutlu ettiler. Yapacak bir şey yok. Siz de ameliyat olun, size de göndersinler. <laughs> Değil mi kızım? Can bak. Bir çiçek daha geldi. Görüyorsun değil mi? Bunlar hepsi sana ibret olsun. Hadi bakalım.
Mesaj Can abiye gitti.
Mesaj, evet. Beni eğer bu sefer havaalanına çiçekle karşılamazsan. Yangın haberiyle karşıladın geçen sefer beni. Bu sefer havalimanında çiçek bekliyorum.
Can abi 100 tane gülle.
<laughs> Onu hayatta almaz da bir tane alsa da razıyım yani. Hadi bakalım. Evet kızlar, dinlenme moduna geçtik. Güzel çiçeklerin heyecanıyla, meyecanıyla <laughs> dinlendik. Günümüzü böyle bitiriyoruz. Daha yeni serum getirdi. Taktı işte, ağrı kesicidir herhalde. Ondan sonra şöyle tuzlu su takıyor. O herhalde su ya. Hani sıvı şey veriyorlar vücuduna. Herhalde tuzlu su, yanlış bilmiyorsam. Zaten aslında serum zaten tuzlu sudan yapılıyor da. İşte onu da takarlar. Sabah da inşallah Allah'ın izniyle taburcu olacağız. Şimdi de Serap'ımla böyle film keyfi yapıyoruz. İnci tanelerine bakıyoruz kızlar. Siz de kendinize bakın, ne olacak sanki. Değil mi? Öyle işte dedim, videomu kapatayım. Dediğim gibi hastanede olduğumuz için öyle uzun uzun videolar çekemiyorum ama size çıkayım, iyileşip tam böyle güzel fiyatlarla ilgili de video çeker, size fiyatları da söylerim. Demin anlatacaktım. Fırsat olmadı konuşurken araya bir şey girdi ama özel bir video çekeceğim. İndirim kodum var, onu vereceğim size, verdim. Hatta söylerseniz indirim yapacak size biraz, benden gittiğini söylerseniz. Öyle. Hadi bakalım. Kızlar hadi bakalım, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizin sizden gerçek başka bir kimseniz yok. Kendinize iyi bakın. Kendiniz için kendinize her şey yapın. <laughs> Hadi iyi geceler diyorum size. Yarın görüşürüz inşallah.